Elif YouTube kanalına.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün at çiftliğine getirdim Elif'le Poyraz'ı. Yalova'da geldiğimiz 3. at çiftliği. Buraya ilk defa geliyoruz Elif, değil mi?
Evet.
Çok güzel bir yere benziyor. Ben daha fazla burada durmak istemiyorum.
Önce ben bineceğim. Önce ben bineceğim.
Hemen aşağı inelim.
Hadi
Hemen
Hayır, ben bineceğim
Poyraz.
at çiftliğine doğru gidelim arkadaşlar.
önce. Ata ilk önce ben bineceğim.
Hepiniz sırayla bineceksiniz Elif. Burada midilli de vardır Elif, değil mi? Bakalım buradan görünüyor mu şöyle? Evet, bakar mısın? Bak, görüyor musun? Var Elif. Midilli de var. Haydi bakalım şimdi gidelim anneciğim. Çok güzel bir yere geldik. Burası neresi Elif? Elif oranın ne olduğunu biliyor mu? Neresi olduğunu? Burası Çiftliköy'e bağlı Yeşil Vadi At Çiftliği.
Mini at da var ya.
İlk defa geliyoruz.
Ben o miniye bineceğim.
Mini'ye <laughs> seni alırlar mı ya bu kalıbınla? <laughs> Elif miniye binecekmiş. Çok güzel atlar var içeride ve bir şey söyleyeceğim. Burada sadece at değil, burada bir sürü hayvan varmış.
Gel bakalım.
Hadi bakalım gidelim bir an önce, nasıl bir yermiş acaba bir görelim.
Dikene dikkat et. Dikene dikkat et.
Gel bakalım, evden kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Okulda yok. Of of of, aman aman. Poyraz düştü. Gel anneciğim Elif. Elif bak anneciğim. Gördün mü? Atlar çok güzel burada Elif. Burası çok güzelmiş. Gel bakalım anneciğim, gel. Gel şöyle geçelim biz de. Gel gel gel. Burada iki tane şöyle at var, görüyor musun? Tabii bunlara sen binemezsin. Elif şuradakilere bakalım. Bak anneciğim oraya. Bak orada da var. Gel bakalım onlara da bakalım. Evet, bu da çok güzel değil mi? Elif bakar mısın?
Çok küçük, elimi kapar.
Bu da çok güzel. Burada da var galiba.
Bunlar minikler var, minikler.
Nerede? Aa, midilli var burada Elif, iki tane.
Poyraz bu ne?
Göremiyor musun? Gel. Göreceksin şimdi. Kaldır kafanı.
Göremiyorum.
Nasıl göremiyorsun Elif? Babası kucağına al. Elif görmen lazım. <laughs> Elif göremedi ya. Elif baksana, benekli benekli. Bunlar çok tatlı. Poyraz bak. Gördün mü anneciğim? İki, aa, görüyor musun Elif?
Hadi gel bakalım.
<laughs> Nasıl ses çıkarıyorlar ya? Hadi gel şuraya da bakalım. Orada var mıymış? Gel bakalım.
Aa, burada büyük var bak.
Büyük mü var burada? Neredeymiş? Oo, çok güzel bu işte. Çok güzel bir at Elif. Bakar mısın?
Anne çok büyük.
Ama çok güzel değil mi? Ürkmüş biraz ya, köşeye geçmiş. Baksana. Hadi gel devam edelim. Elif bak buraya anneciğim. Şu karşıya gel. Gel bakalım. Burada da Elif bak iki tane midilli var. Sen şimdi burada bineceksin, tamam mı anneciğim? Senin bineceğin atlar burada. Elif hangisini istiyorsun? Benekli olan mı? O da çok güzel değil mi? Diğeri de öyle. Hangisi?
Bu şu çocuğun bindiği atı.
Onu mu istiyorsun? Şu mu? Tamam, o zaman galiba sıra var burada ya biraz, değil mi?
Gel Poyraz.
Nereye gitti Poyraz?
Gel buraya bakalım gel.
Hadi gel Poyraz Ali.
Gel önce bir gezelim ondan sonra.
Gel gel, evet önce bir tur atacağız. Ondan sonra burada bir şey yoktur.
Bu at kaçmış.
At kaçmış.
At kaçmış.
<laughs> Hadi devam edelim bakalım Elif. Aa Elif, Elif buraya bakar mısınız?
Ay lan ne oldu?
Bak bak babası, gördün mü? Burada ne var gördün mü?
Baksana şunları, çok güzel kümes hayvanları da var Elif.
Onlara etler ne yenir var ya.
Kaz var, hindi var. Ay yine et düşünüyor ya Elif ya.
Ya.
Ya burada bile düşündüğü şey et ya adamın ya. Hadi gel bakalım biz gezmeye devam edelim anneciğim. Baksana Elif, burası ne kadar güzel bir yermiş böyle. Meyve ağaçları falan da var burada, bakar mısın?
Anne bu kanatlarını açıyordu değil mi şöyle ucunda?
Poyraz'la Elif'le. Hangisi?
Ne yapalım biliyor musun?
Evet evet, tavus kuşu.
Tavus kuşu anne, bunlar evlendi.
Tavus kuşu var. Orada kaz var. Bak hindi var. Ördek var.
Anne onlar evlendiğinde güzel gözüksün diye açıyorlar.
Hayır canım, öyle bir şey ben hiç duymadım ya.
Horoza bak horoza.
Poyraz.
Wow.
Bir şey bak Elif. Anneciğim. <laughs> Şunlara bakar mısın? Ne oldu?
O beyaz var ya ne yenir biliyor musun?
Aa Elif. Elif ne diyor?
Böyle tabağa koyacaksın. Of. <laughs>
<laughs> Elif ya. Yürü yürü anneciğim yürü. Biz en iyisi babanı buraya getirmeyelim.
Midem ağzıma geldi.
Elif şu yavrulara baksana, onlar da çok güzeller
Gel Poyraz gel buraya gel.
Anne bu da şişmiş.
ya. Onlar tavuk anneciğim, şu küçük olanlar tavuk değil mi?
Hı hı.
Değil mi?
Gel.
Onlar tavuk galiba. Hadi devam edelim gel.
Anne baksana tavus kuşu da şişmiş, balon olmuş.
Gel gel devam edelim Elif, gel bakalım. Bugün çok kalabalık Elif.
Evet.
Bugün pazar olduğu için.
Pazar oldu.
Evet bugün gerçekten burası bayağı bir kalabalık. Gel gel Poyraz gel bakalım.
Gel buraya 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 buradan buradan.
Biraz da bu tarafa doğru bakalım. Orada flamingolar var galiba. Flamingolar var galiba.
Gel buradan gel.
Bak oraya. Gel bak anneciğim şuraya.
Gel içeri gidelim içeri.
Gel gel, içeri mi giriyoruz? İçeri girelim mi?
Tabii tabii gel burada geçelim.
Ay Elif burada başka hayvanlar da varmış. Gel bakalım. Gel gel gel.
Elif geyik de var.
Bak anneciğim burada flamingolar var. Bunlar çok güzelmiş. Elif görüyor musun? Flamingolar bak. Çok güzel, görüyor musun?
Güzel.
Çok tatlı bunlar. Başka bir sürü hayvan var. Ne yapacağız biz?
Devam edelim.
Anne geyik de var.
Geyik de var evet.
Hadi içeri gidelim içeri hadi.
Arka tarafta geyik var. Hadi içeri doğru gidelim. Orada koyunlar falan da var. Elif anneciğim ne aldık şimdi?
Hadi.
Hayvanları beslemek için
Sepet aldık. Elif bir gösterelim sepeti. Gel bakalım buraya anneciğim.
bu tavşan, bu ne?
İçerisinde evet bunlar atları galiba değil mi?
Bu ne?
Babası daha iyi bilir.
Evet.
Galiba.
Tavşan yok burada galiba. Bir bakalım önce.
Bunu at yer bunu at at.
At yer mi? Evet.
Hayır, onu tavşan yer.
Dur dur.
Ama <laughs> Elif'cim ya.
Ben bunu yarısını yiyeyim.
<laughs>
Otları da ne yapacağız Elif şimdi? Burada hayvanları besleyeceğiz.
Aa bunlara veriyoruz.
Dur ben de salata yiyeyim.
Evet evet buraya mı? Ha, onları oraya mı vereceğiz?
Galiba.
Flamingolara mı veriyoruz? Onlar yer mi ki? Ben zannetmiyorum ya. Poyraz da versin. Poyraz'a verirsin, versene babası. Bence onu bence şey yer ya.
Bunlar yiyor mu ki bunlar?
Benim bildiğim at.
Al.
At falan yemez mi onu?
Ya biz de bilmiyoruz
Arpa değil mi o? Ne ki o?
Gel kuşlara verelim Poyraz.
ha.
Gel kuşlara verelim gel.
Babanın bilmesi lazım da.
Evet.
Aa keçilere verelim keçi gel.
Keçiler de var. Hadi gel gidelim.
Tut dökme dökme gel gel ileriden gel.
Poyraz'a ver. Poyraz
Keçilere ot.
Buradan buradan.
yedirecek. Elif sen ne yapacaksın şimdi ona? Hadi gel.
Ha şey ot.
Biz bence burada şeyleri besleyelim Elif bak. Atları besleyelim mi senle? Hadi gel biz de atları besleyelim, koyunları besleyelim. Gel gel. Ot verelim onlara. Poyraz'a ot verin bakalım babası. Ot verin Poyraz'a, Poyraz ot yedirsin. Ama elini fazla sokmasın.
Al Poyraz onu ver onu ver.
Bak Elif görüyor musun?
Heh.
Bak.
Poyraz bak bunu ver bunu al bunu ver bunu.
Bunu ver bunu.
Oğlum bunu ver oğlum bunu yeme bak bunu ye.
Ya ne halt yiyorsun ya.
Tamam bırak versin, bırak. Onu verecek. Dur elini ısıracak ama. Elini ısırır. <laughs> Ay ay. Elini ısıracak.
Ben at beslemeye gidiyorum.
Tamam bekle beraber gidelim ama ya.
Dur bakayım bu ne yiyor?
Poyraz Ali. Poyraz bir bakar mısın? Bak bana. Bak ben ne yapıyorum.
Poyraz bak.
Bak bak. Bak nasıl yiyor bak.
Bak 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 bak.
Sen de al. Heh, aldı. Tamam. Şimdi Poyraz yedirecek. Ama elini ısıracaklar.
Al onu. Al onu, bunu yedir.
Evet öyle.
Sok sok kendi.
Elif. Evet heh, yiyor bak.
Bak yiyecek bak.
Şimdi Poyraz'ın elinden yiyor mu?
Yemiyor.
Yiyor yiyor. Bak şimdi alacak onu. Ay.
Oğlum çekmeden ver hayvana.
<laughs> Korktu anneciğim ya. Elif korktu. Hadi gel Elif gel biz atları besleyelim seninle. Gel bakalım buraya. Elif.
Gel buraya gel.
Elif gel anneciğim gel gel. Onlar doydu artık gel. Hadi gel biraz da biz bunlara verelim. Gel bakalım.
Atlar ne yiyordu?
Şöyle. Heh. Al bakalım.
O onu yemez.
Nasıl yemezsin ya?
Ama havuç yer havuç.
At havuç mu yer? Yo otları da yiyorlar.
Bak bak bak.
Ya Poyraz!
Aa!
Gördün mü nasıl yedi?
Kopardı. Havucu nasıl kopardı?
Kırt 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 kırt.
Elif Elif bak bak.
Ya anne!
Diğerine de var ama diğerine de ver biraz. Aa Elif nasıl ısırıyor Elif? Poyraz'la babası besliyor şimdi atları. Baksana Elif havucu nasıl da ısırıyor. Bak diğerine de havuç verseydik biraz ya. Öbürüne de. Elif havucu nasıl yiyor?
Aa. Gel.
<laughs> Baksana Elif havuçları nasıl kıt diye ısırıyor Elif.
Gel. Gel.
Bak bak. Çıkardı sesi bakar mısın Elif?
Aha hepsini aldı o.
Aa hepsini aldı.
Hepsini aldı. <laughs> Anneciğim gördün mü? Hepsini birden yedi. Hadi diğer tarafa geçelim mi?
Tamam hadi gel. Gel.
Hadi gel. Gel bakalım diğer tarafa gidelim.
Baba şunu sen tutar mısın?
Ver.
Evet sepeti ver babası.
Dur dur dur. Oğlum dur.
Elif gel anneciğim yanıma. Diğer tarafa geçiyoruz. Gel aşkım.
Bunlar ne yiyor? Yani bunu kim yiyecek?
Onu da şimdi o tarafa gidelim. Gel kümes hayvanlarını veririz onları da. Gel bakalım. Orada keçiler var galiba. Elif görüyor musun keçileri? Hadi gel keçilerin yanına gidelim. Gel. Bak. Aa bunlar geyik değil mi? Bak geyik de var.
Evet. Geyikler bunu ya.
Onu yemez yok. Geyikler ot yiyecek. Ot vereceğiz onlara. Çok güzel bu da baksana.
Ne yiyorsun lan?
Elif bak. Yemez ki bunu, yer mi? Gerçi hepsini yiyor dedi. Bak. Bak yiyor. Görüyor musun?
Dur dur ben de tutayım.
Gel sen de tut. Bak yiyorlar gördün mü?
Oo.
Aa, <laughs> kavga ediyorlar. Tamam tamam. Hepinize vereceğiz tamam. Kavga ediyorlar. Başka bardağımız da var. Bir tane daha alalım Elif.
Onlar ne yiyor?
Baksana hepsini yiyor. Ya ben sordum zaten bütün hayvanlar hepsini yiyor dediler. Hiç fark etmiyor. Heh, salatalık yesin biraz daha. Tamam. Hadi gel bakalım biraz da ot verelim mi? Ya da. Gel bakalım. Biraz da ot ver Elif.
Tabağını vereyim mi?
Ver.
Elif versin. Elif sen ver bakalım biraz da ot ver geyiklere.
Aman gel. Gel çocuğun nereye kalsın?
Elif eline dikkat.
Gel.
Poyraz elini çek.
Hayır.
Elini ısıracaklar. Poyraz eline dikkat et. Dur Poyraz yedirmek istiyor.
Al. Al ot ver al.
Şimdi nereye gidiyoruz? Poyraz Ali.
Gel Poyraz burada burada Poyraz buradan buradan.
Kuşlara doğru koş bakalım.
Gel.
Kuşlara evet yem vereceğiz orada. Gel gel kuşlara doğru gidiyoruz anneciğim. Bak görüyor musun? Bak burada güvercinler var galiba. Taklatan güvercin.
Evet.
Baksana çok güzel. Paçalı değil mi bu?
Oy maşallah.
<laughs> Paçalı güvercin. Gel bakalım. Oo bunlar çok güzelmiş. Hadi bakalım. Böyle döküyor muyuz direkt önlerine?
Tabii.
Öyle mi yiyorlar?
Tabii. Evet.
Allah Allah. Neyse dök bakalım tamam.
Ben sepet bitsin diye uğraşıyorum.
Biraz kirlenmiş burası. <laughs> Sepeti bitirmeye mi uğraşıyorsun?
Evet.
Elif bak anneciğim. Güvercinler çok güzel. Baba ver diyor hemen.
Bitti. O değil o değil o pis o pis.
Onu yemezler. Onu koyunlara vereceğiz.
O pis o pis.
Keçilere vereceğiz. Hadi gel. Gel keçilerin yanına gidelim şimdi de Poyraz Ali.
Al.
Bak Elif. Gördün mü? Keçiler nasıl yiyor otları.
Sana 50 tane al ver.
<laughs> Hepsi çok güzel. Aman aman Poyraz gel gel aşkım.
Elif, Elif.
Gel Poyraz Ali.
Elif bildiğin dağda ot toplamışlar, 300 lira satıyorlar.
<laughs> Evet, burada parayla satıyorlar. Hayvanları beslemek parayla burada. Şu sepete 300 lira aldılar arkadaşlar. İçerisinde ot vardı. 2 tane salatalık, bir tane de havuç vardı.
Bunları satıyorlar.
Şimdi şey yapalım mı? Atlara doğru gidelim mi? Çocuklar atlara binsin.
Hadi.
Hadi devam edelim.
Hadi gidelim atlara binelim.
Biraz sana geldi aşkım. Hangisine bineceksin Elif? Şu küçüğüne değil de buna değil mi? Buradaki büyük olana. Hadi gel bakalım. Abi şimdi kaskını taksın senin. Biletini ver bakalım abi Elif. Elindeki biletini. Evet şimdi. Abi kaskını taksın Elif'in.
Sana prenses kaskı takalım değil mi?
Ata binecek. Hangisine?
Bunu.
Evet. <laughs> Bak Elif. Çok güzel bir kask değil mi Elif?
Ama bakalım.
Yıldızlı yıldızlı böyle. Işıltılı. Hadi bakalım.
Sanki saçlardan biraz yamuldu.
<laughs>
Tokalardan mı olmuyor?
Tokalardan olmadı galiba değil mi?
Evet. Onu bir tık aşağı ya da bakayım.
Ne yapalım? Şöyle. Aşağı mı alalım şöyle? Ha, yana doğru alalım. Aynen şöyle yapalım.
Siz öyle tutun, ben takmaya çalışayım.
Tamam. Tamam. Otursun böyle kaskımız. Heh.
Hı.
Oldu mu?
Sıkı tut, kafanı bastıracağım biraz daha.
Evet. Oldu mu şimdi?
Kaldır kafayı iyice.
Kaldı kafan annem. Sıkmadı değil mi Elif? Tamam. Böyle iyi mi? Ha, tamam.
İyidir.
Hadi bakalım Elif. Gidebilirsin güle güle. <laughs> Şimdi Elif şu büyük olana binecek. Gel bakalım anneciğim. Şimdi abisi bindirecek Elif'i. Ata bakalım. <laughs> Evet Elif. Daha önce bindin anneciğim. Çekiniyor yine de ya Elif. Bu biraz daha büyük ama. Diğerlerinden biraz daha büyük. At anneciğim. Şimdi oldu. Heh, tamam.
Bisiklete nasıl biniyorsan
Biraz yüksek geldi ya ona. <laughs> Evet.
ona daha küçük bile geldi bu. O şeyi ama. Olmaz.
Poyraz da ağlıyor ata binmediği için.
Hadi hatta yemek edelim hadi.
Güle güle. Geç bakalım. <laughs> Elif ya.
Aa seni salayım mı?
Poyraz neden ağlıyor acaba? Niye ağlıyor? Ata binmediği için mi? O da mı binmek istiyor? Al ablanın şapkasını tak sen al. Al Poyraz. Bak şimdi çok güzel bir yere gideceğiz Poyraz buradan sonra. Abla insin bakalım.
Ben yukarıdayım, tamam gelirsin.
Tamam sen git, bize geleceğiz Elif'le beraber. Hadi bakalım. Çok güzel bir yere gideceğiz. Elif attan insin. <laughs> Ben de mi bineyim Elif?
Belki anne de biner değil mi?
Güzel mi? Hadi bakalım. At binmek güzel ya, evet. Elif de seviyor zaten ata binmeyi. Poyraz da binemediği için ağlıyor. Buradaki atlara bakalım biz de. Elif at binerken değil mi?
Vallahi tokatı vurdum ha.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Hoş, hoş. Korkuyorum ya.
Yanaşma.
Korkuyorum zaten dokunmaya. Çok güzel. Çok güzel. Hadi bakalım. Elif de gelsin. Elif indikten sonra çok güzel bir yere gideceğiz.
Artık in Elif, yeter ya. Sıkılmadın mı?
Yok.
<laughs> Elif nasıldı anneciğim at binmek?
Güzeldi.
Güzel miydi?
Sevdim de.
Hadi bak Poyraz da çok ağladı sen yokken. Şimdi çok güzel bir yere gidiyoruz Elif. Göl kenarına gidiyoruz. Çocuklar, Poyraz Elif, Poyraz Elif ne yapıyorsunuz çocuklar? Elif anneciğim dondurma yemeği ne dersin Elif? Canım çok dondurma çekti Elif ve masanın üstüne rengarenk dondurmaları çıkardım Elif.
Anne ne bekliyoruz? Hadi gidelim o zaman.
Bugün sen okuldayken aldım biliyor musun anneciğim? Aa, telefonu yine yere fırlattı ya. Sana dondurma vermeyeceğim Poyraz. Elif hadi gel biz gidelim seninle Elif.
Evet.
Poyraz cezalı. Sen gelmiyorsun. Sen burada oturacaksın. O neydi? Ağzından bir şey çıkardı. Elif şeker yemiş. Gizlice şeker almış. Sana asla dondurma vermeyeceğim. Tamam mı? Ne oluyor ya?
Burada dondurma falan yok.
Nasıl yok kızım?
Yok anne.
Aa, buraya koymuştum dondurmayı. Bak kaşıkla beraber koydum. Elif. Sen almadın değil mi anneciğim? Beni kandırmıyorsun değil mi? Elif. Buzluğa mı koydum? Bir dakika dur şu buzluğa bakayım. Önce şu şekeri atayım elimden. Ellerim mahvoldu Poyraz ya. Ay berbat etti ellerim Elif. Hadi gel bakalım dolabı açalım. Bakalım Elif dolaba geri mi koydu? Hayır. Yok burada kızım, ne oluyor? Dalga mı geçiyorsun ya?
Hayır, bilmiyorum.
Ya masanın üstüne koydum az önce. Buraya bırakıp gittim. Poyraz mı aldı yoksa çaktırmadan? Poyraz? Nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun? Dondurmalar nerede çabuk söyle. Sen mi yedin hepsini? Poyraz. Annem. Aa, yok Poyraz yememiş.
Anneciğim, anne.
Bir şey oldu. Elif ne oldu?
Anne, anne, anne bizim balkonda birisi var, elinde de bizim dondurmalar var.
Sakin sakin sakin. Ne diyorsun? Kim var balkonda?
Balkonda birisi var, elinde de bizim dondurmalar var. Anne yüzünü tam göremedim ama dev gibi bir şeydi.
Şaka mı yapıyorsun?
Anne hayır, şaka asla değil.
O zaman gel şuradan bakalım kimin olduğuna. Bu dondurma hırsızını bulacağım şimdi. Dondurmalarımızı alıp da kaçmış balkona. Bakalım. Nerede? Elif görebiliyor musun kimseyi? Ben kimseyi göremiyorum. Elif hiçbir şey görünmüyor Elif. Aa, birisi var. Koş koş babanı çağır. Baba ay vuruyor hala. Babanı çağır babanı. Baban.
Anne babam evde yok ki, babam markete gitmişti.
Ne? Eyvah tek başımıza kaldık.
Ne yapacağız anne, yandık.
Tek başımıza kaldık Elif. Ne yapacağız şimdi anneciğim? Bir dakika dur beni bekleyin.
Anne poşet.
Bir dakika dur bir dakika. Bir dakika alttan da bir sesler geldi. Aşağıda birisi mi var?
Aşağıda birisi mi var? Elif'in kitabı aşağıda. Elif.
Hani?
Elif ben korkmaya başladım Elif.
Hangi kitap aşağıda?
Elif bir dakika bak, gördün mü? Kitabını aşağıya atmışlar. Ne oluyor bu evde ya?
Kim attı ya?
Bu evde bir şeyler oluyor. Bir dakika, kim olduğunu bulacağım şimdi balkondakinin, eyvah. Bir bakalım şimdi.
Anne dikkatli ol.
Poyraz ne yapıyorsun anneciğim? Her tarafı mahvettin ya oğlum ya. Elif, Elif kardeşine bak anneciğim, ben hemen geliyorum.
Anne ben de geleceğim.
Burada kimse görünmüyor.
Ben de geleceğim daha.
Gelmeyin gelmeyin çocuklar. Çocuklar siz niye geliyorsunuz peşimden? Bir dakika o zaman yavaşça siz bakın bakalım orada kimse var mı Elif? Yavaş anneciğim yavaş. Elif var mı orada kimse? Ne oldu? Elif ne oldu?
Anne orada birisi var.
Ay orada birisi var diyor. Poyraz. Sesler geliyor. Poyraz buraya gel. Poyraz gitme. Eyvah gerçekten birisi var orada. Ah, koş koş Poyraz, Ali burada kaldık anneciğim. Poyraz geliyor geliyor geliyor. Yeşil adam. Elif bu yeşil avatar. Elif sen bunun kim olduğunu biliyor musun? Ne yapıyorsun? Nereye saklanıyorsun? <laughs> Elif oraya giremezsin. Elif salondan içeri girdi yeşil adam. Yeşil avatar bu ya. Salondan içeri girdi. Salona gidiyoruz.
Dur bakayım şuraya sığıyor muyum?
Dondurmaları vermemiz lazım. Sığamazsın oraya şaşkın. Oraya nasıl sığacaksın sen? Elif, Elif. Hadi hadi gidiyoruz diğer tarafa.
Orada!
Orada mı? Koş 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 koş. Saklan saklan saklan. Elif Poyraz orada kaldı. Elif bir dakika dur anneciğim. Bir dakika. Poyraz orada kaldı. Poyraz. Poyraz. Poyraz gel buraya. Gel gel gel. Poyraz Ali orada kaldı. Ne oldu? Nasıl yani? Aa! Poyraz? Kim verdi sana bu dondurmayı? Kim verdi bunu?
Baba.
Baba mı? Babası zannediyor onu.
Baba mı?
Elif baksana anneciğim dondurma vermiş. Yeşil avatar. Elif inanmıyorum. Elif biz istesek bize verir mi acaba ya?
Dur ben bir avatarı tatlı sesimle söyleyeyim.
Elif. Hadi bakalım Elif gel biz de deneyelim. Elif bakalım bize verecek mi acaba? Elif.
Anne hepsini yiyor.
Elif hepsini yiyor. Hadi biraz iste bakalım belki sana da verir Elif. Söylesene hadi. Hadi yeşil avatar biraz da Elif'e dondurma.
Bana da azıcık verir misin? Hayır, bana daha büyük.
Daha büyüğünü istiyor Elif. Hadi ama.
Ya lütfen.
Biraz daha koy hadi Elif'e lütfen. Yeşil avatar ya.
Yeşil istemiyorum.
Yeşil o da kendi rengini veriyor.
Sarı istiyorum.
Sarı. Başka hangi renk istiyorsun anneciğim?
Beyaz da istiyorum.
Beyaz bir de. Tamam hadi bakalım.
Beyaz da istiyorum.
Ay sinirleniyor. Sinirleniyor. Koş koş.
Babam geldi, yerine şimdi sen görürsün günde avatar.
Baban geldi. Elif koş koş koş. Hemen avatar kaçmadan babana söyleyelim. Gel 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 gel.
Baba!
Ne oluyor ya?
Gel gel gel.
Baba avatar.
Aa cips almış. Aa ne oluyor? Aa Poyraz kafayı mı yedin? <laughs> Elif gel.
Poyraz, oğlum kendimi aldım bunları arabada ya.
<laughs> Ne oluyor anneciğim ya? Bir şey söyleyeceğim, mutfağa gel de gör bakalım bizim evimizde kim var.
Evet.
Gel bakalım mutfağa.
Kim var evde yine?
Gel gel gel. Gel kendi gözünle gör.
Ya bir çıkın ya, böyle şeylere inanmayın ya.
Gitmiş. Gitmiş.
Ha nerede?
Kaçmış. Dur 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 kaçtı. Yakalayacağım şimdi onu, dur. Avatar nerede?
Ha nerede?
Gitmiş. Ya kaçmış ya. Kaçıp gitmiş baksana.
Atıyor, getir oraya.
Az önce buradaydı. Atma gofreti atma.
Getir, getir ben ham yapacağım.
Hadi gel babası açsın. Avatar buradaydı.
Oo.
Kaçıp gitmiş diyorum sana.
Niye beni görünce mi kaçıyor?
İnanmıyor Elif, görüyor musun?
Bir tek siz mi görüyorsunuz?
Elif.
Hele şunların haline bak, bu ne ya?
Hepsini Avatar yaptı. Poyraz'la beraber yaptı. Hepsini o yaptı.
Ya alın şunları ya.
Elif hadi gel biz dondurma yapalım.
Al.
Dondurmamız eriyor. Erimeden hemen yapalım kendimize. Babası gel sen yap hadi gel. Gel bize dondurma hazırla.
Ben dondurması hiç yediğimi gördün mü?
Elif hadi biz yapalım. Elif hangi rengini koyacaksın anneciğim?
Şu ikisini yapacağım. Allah.
Bakalım anneciğim. Oo Elif çok güzel renkleri var. Ama birbirine karışmış baksana biraz, değil mi?
Karıştırmış şu an.
Evet. Yeter mi sana o? Ben de kendime yapayım Elif.
Hayır, ben kendime çikolata da ekleyeceğim.
Çikolata var mı? Ay şurada varmış birazcık. Elif bana da bırak tamam mı çikolatadan?
Tamam.
Ben de Elif ne yiyeceğim biliyor musun Elif? Ben şu limonlu bir de şurada vişneli var galiba. Limon ve vişneli yiyeceğim. Tamam mı? Onlar da benim olsun. Poyraz sen yemeyeceksin. Senin dondurman nerede Poyraz? Yoksa Avatar'a mı verdin giderken?
Evet, avatara verdim.
Ya ne avatar labanı içine atmış ya.
Avatar mı götürdü yoksa? Ne yapmış?
Labanı içine siz şey diyorsunuz ya.
Aa lavabonun içine atmış Elif baksana. Neyse Elif'ciğim bana da hazırlayacak değil mi anneciğim? Şimdi Elif bana da dondurma hazırlayacak. Evet çok güzel oluyor ama dolduramıyorsun Elif ya. Hadi baban yardım etsin sana.
Aa orada birisi var.
Ha nerede?
Yalan.
Mesela yani avatarmış da.
Yalan.
Aa kandırıyor bizi bir de.
Yalan ya, ben ne yapayım zaten.
Elif bir de bizi korkutuyor ya. İnanmıyor baksana anneciğim. Önce bizi inanmıyor sonra bizi korkutuyor. Sen yedin Poyraz, sen yedin. Bu ablanın dondurması.
Sen yedin.
Dondurmayı da mahvettiler ya baksana ya. Yeter mi sana o?
Anne çiçek.
Babası gel şimdi Poyraz'a biraz yap hadi.
Görmüyor musun işim var?
Ne işin var ya? Aa, neyse ben yaparım şimdi. Hangi rengini istiyorsun Poyraz?
Yani.
Hangi renkleri yapayım Poyraz? Göster bakalım.
Blue and yellow and pink and yellow and green.
<laughs> Elif ne oluyor anneciğim ya? Bütün renkler İngilizce saydın Elif. Hadi gel bakalım Poyraz. Kıracaksın külahı oğlum ya. Hangi rengi istiyorsan ben sana yapayım. Babası da yardım etmiyor ki ya. Hangi rengini yapalım acaba? Şunlardan mı yapsak acaba? Poyraz pembeyi çok sever. Gel bakalım. Ver bakalım.
Ne pembeyim çok güzel.
Evet çilekli olanı çok seviyor. Heh. Ye bakalım o senin oldu tamam.
Babama bak ne yiyor.
Sen ne yiyorsun? O da gofret almış gofret yiyor ya. Neyse ben şimdi kendime en güzel dondurmayı yapacağım. Tamam mı Elif? Haydi bakalım ben kendime rengarenk bütün renklerden